Ay. Ay.
Hayatım canım benim. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin abla, niye sormayasın ki?
Buralarda Huriye ablanın marketi varmış, siz biliyor musunuz?
He, şimdi anlaşıldı. O buradaki marketten şuradaki markete taşındı.
He, siz hangisini arıyorsunuz? Bir de yeni akta bir orada açtılar Ekomini diye.
Çok sağ ol hayatım. Canımın içi.
Oh.
Yürü deli olan yürü yürü.
Yürüyor. Yürüyün motorla.
Dur çabuk düştü lan dur.
Gidiyor işte.
Ay anacığım ben nereye gideyim? Yavaş git Ürfet, yavaş git. Anacığımla korkuyorum vallahi billahi korkuyorum lay.
Gidiyorsun.
Önüne bak önüne.
Gidiyorsun işte, gidiyorsun.
Anacığım.
Görmüyor musun? Alışverişimizi yapalım, gezmeye götüreceğiz seni.
Allah kahretsin seni Allah kahretsin.
Durduk durduk. Ha, durduk işte.
Vallahi billahi. Zorla geldim buraya kadar. Geç şuraya. Geç.
Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun, çok mersi,
Böyle buyurun.
Hoş bulduk.
teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun lan? Bu kudurup da kudura kalırsın. Başını yık de yiyesin la, bırak şunları. Bak biz onların parasını nasıl vereceğiz lan? Bırak. Bırak. Hala alıyorsun. Bırak diyorum sana, bırak. Bırak şunu yeter, bırak. Anacığım burada Huriye abla vardı. Hem alışveriş yapalım dedik, hem onu görelim dedik.
Huriye ablanız yukarıki markette. İsterseniz buradan alışveriş yapabilirsiniz. Ee, Aktub'un karşısındaki Ekomini'de Huriye ablanız.
Naciye abla, oraya da gidelim mi?
Ha, kudurusucu köpek. Gidelim de orada karıştı. Orada ne varsa alırsın. Vallahi baba kudurma.
Efendim, Huriye ablanızın da orada hem kampanya var hem de bir çayını içmiş olursunuz.
Çok teşekkür ederim hayatım. Biz orada bir uğrayalım bakalım. Bir orada bir görelim. Huriye abla görmüş olursan bu arada. Sağ ol anacığım. Kalın sağlıcakla olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim. Size de iyi günler.
Neyin varsa al.
Hadi bak.
Gel babaanne gel. Akşam. Sen onca yeme dedim ya. Gel.
Sıkışa kaldım. Ekonomiye geldiğimiz iyi oldu kızım. Her şey ekonomik bırak. Paramız olmasa da alırız buradan.
Huriye bize çay ısmarlar gı. Paramız olsun olmasın. Vallahi billahi iyi kadındı o.
İyi kadındı, iyi kadındı.
Hadi gidelim bakalım babaanne.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir adım daha. Ah, tamam. Ah, tamam. Ah, bir daha tamam. Oh, son basamak hadi. Geldik. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Anca geldik lan.
Hele şükür. Hele şükür ölmeden geldik.
La insiye insiye artık insiye.
Bilemiyorum lan.
Takıldı mı?
Ay anacığım Allah seni adam gibi.
Allah'ım ya.
Kaldı beni.
Kalk kalk. Kalk.
Anacığım.
Motor düşmedi sen düştü be.
Ay. Anacığım anacığım. Anacığım.
Koş koş koş. Koş koş hadi.
Ay Allah seni alsın, ne işin var senin?
Haydi haydi. Gel gel gel.
Geldik geldik bak.
Ay ay. Gel babaanne gel.
Ay ben geldim.
Bu kız nasıl göz kapları kudurup da
Gidelim bulduk gel.
Geldik geldik.
kurtulacak. Nasıl gözüküyor?
Kalk kız kalk. Ay.
Vurma! Vurma bana! Beni mi takip ediyorsun öyle sen?
Her yerde karşıma çıkıyorsun. Yaz bakayım sağ olsun. Sağ olsun.
Çok konuşma zevzek! Çok konuşma! Akamızdı!
Kız şifret her yerde karşıma çıkıyorsun. Bakla çalısı.
Vallahi başlarım bastonu seni de ha! Kızıma beni!
Heh, heh. Aa, aa,
Çok konuşma sen de!
Bırak kız bırak. Bir şey bak lan.
parçalarım seni.
Parçalansın sen!
Bakla çalısı uyut.
Geç buradan, senin karşında kim var?
Par o kız
Naciye var, Naciye!
Vurma babaanne.
parçalarım seni.
Bırak bir dakika!
Bırak kız babaanne.
Ben sana uğraşamam!
Bırak.
Kız sen nereye gidiyorsun?
Deliler, manyaklar her yerde karşımıza çıkıyorlar. Bu manyaklardan bıktım ben.
Ha. Akıllanmadık ha.
Vallahi bıktım.
E Tomani'ye geldiğimiz iyi oldu. Bırak şunu aletleri be. Ne halleri varsa görsün. Şirket karı.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kız yapma anacığım, yapma anacığım, sen ne yapıyorsun?
Düştü düştü onu da al. Onu da alalım.
Yeter, yeter artık. Yeter anacığım, yeter, yeter.
Bunu da alalım.
Bırak, bak yeter artık.
Çorba da içeriz, her şey alırız.
Tamam, buraya gel. Bırak elini sürme onları, yeter artık.
Tamam mı?
Bizi rezil etme.
O zaman sepete alalım, sepete atarız. Heh, ne varsa.
Tamam yeter, haydi.
Her şeyden alacağım. Görüyor musun? Bunu, bunu da alacağım. Bak onu da alacağım.
La bırak, ne onu yapacaksın sen, yeter.
Hepsini. Bak çekirdek lazım, çekirdek.
Vallahi baba, bırak.
Fıstık yiyeceğim. Dur, fıstık yemeyeceğiz mi?
Öyle. Buna bak.
Hepsinden alacağım. Bundan da alacağım. Sonra çekirdek yiyeceğiz, çatlayacağız akşama kadar. Bundan çikolata da istiyorum. Ben uşak yine. Ben bundan da yiyeceğim. Bundan da yiyeceğim. Ne varsa alacaksın hepsini. Heh, çikolata da alacaksın, çikolata de alacaksın. Oh. Hepsinden alacağım. Heh. Bu ne? Ben bundan da alacağım. Ha? Bundan da istiyorum.
Bunlar alkolsüz içecek. Bunlardan da alabilirsiniz.
Allah oğlum koy anacığım, ben de alayım.
Ha? Ne?
Yılbaşı çekilişimiz de var, isterseniz buna da katılabilirsiniz.
O süper, süper. Hepsini alıyorum anacığım. Hepsini alıyorum anacığım. <laughs> Al al, doldu. Doldu anacığım. Ne varsa doldu.
Allah. Ha. Koy sepeti doldu doldu doldu.
Kaçamam, kaçamam bu fırsat anacığım. <laughs>
Bunlar ne yapıyorlar kız? Deli mi ne bunlar kız? Kız ne yapıyorlar bunlar? Deli mi ne bunlar kız?
Ne bileyim maskara gibi.
Bu ne varsa aldılar baksana. Kampanya vardı.
Aa, hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk, hoş
Nerelerdesiniz?
Hoş bulduk ya.
bulduk.
Hoş bulduk kızım.
Ah oraya.
Nerelerde kaldınız siz?
Anacığım, anacığım, anacığım.
Ay hoş geldiniz.
Ah kızım.
Geldik anacığım.
Büyük ana hoş geldin.
Ah kızım. Maşallah yavrum.
Kız oraya nasılsın ya?
İyiyim ben. Sen nasılsın Epselek?
Kız. Kız ta ah, şey neydi o? Ee, özel idare oradan beri buraya geliyoruz gel koşuyoruz gel.
Özür dilerim. Kız biz oraya taşınalı beş ay oldu ya.
Anacığım, burada bir de yılbaşına özel çekiliş varmış burada.
Oradan da aşağıya dükkan açtık. Olmaz mı kız, her şey var.
Oo, hepsini alacağız, hepsini alacağız anacığım.
Kız ne veriyorsun, ne veriyorsun?
Alın, alın her şey alın.
Sen Aktıb'ın yanına ekonomi açmışsın. Biz o yüzden geldik anacığım buraya. Hem seni görelim dedik kız, özlemişik anacığım seni.
Ay. Sağ olun, sağ olun canım benim, sağ olun.
Ay, anacığım benim, anacığım. Kız sen böyle neler yapmışsın anacığım.
Her yerde karşıma çıkıyor.
Her şey, her şey, ne isterseniz.
Yılbaşı çekilişi özel, çok güzel şeyler var.
Evet, evet canım.
Alalım kız.
Alın kız, alın.
Çıkıp çıkıp geliyor anacığım, çıkıp çıkıp geliyor.
Ha.
Geldiniz, çok iyi ettiniz kadınım, sağ olun. Allah razı olsun.
Canım benim, anacığım, anacığım, anacığım.
Çok sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Canım benim, sağ olasın.
Ah oraya. Burada yılbaşı çekiliş varmış ki. Biz de katılmak istiyor.
Ay kızım ben de istiyorum kızım, ben de istiyorum.
Katılın canım, katılın.
Ne var?
Tamam büyük ana, sen de katıl, sen de katıl, tamam.
Var deme. Ah kızım, kızınım benim, kadınım.
Katıl, katıl.
Tamam tamam katılacağız gel.
Tamam.
Katıl.
Burası kaça kadar çok?
Sabah sekiz gece bire kadar açık burası. Her zaman gelebilirsin.
Gelirim tabii.
Tamam, bekliyorum ben seni.
Ah oraya. Marketiniz ne kadar büyük ki. Top sahası gibi maşallah.
Evet Epselek Aba, Ekomini açtığımızdan beri halkımıza hizmet vermek için sabah sekiz, gece bire kadar çalışıyoruz biz. yedi yıldır böyle.
Maşallah kız. Duydum koca karı.
Hadi bakayım anacığım. Biz fazla eğlenmeyelim. Sepetlerimizi doldurduk. Alışverişimizi yaptık anacığım. Biz gidelim, yine geliriz anacığım.
Gene bekleriz canım, her zaman bekleriz, her zaman.
Ha, telefonum çalıyor kız. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alo. Zeliha ne oldu kız?
Aba, aba yetiş. Senin evden dumanlar çıkıyor. Çabuk aba yetiş.
Kız deme. Alo.
Kız ne oldu? Burada niye panikledin sen anacığım?
Gitmem lazımmış.
Gidelim Rabbi.
Ev yanıyormuş, ben gidiyorum.
Eyvah eyvah.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Eyvah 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 eyvah.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Kaç defa dedim ben bu atavuzlu karıya dolmanın altını kapattım mı diye.
Tüh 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 tüh. Dur bakay.
Bıktım ben bunlardan, sarsuklardan. Oh, oh, vallahi bıktım ben bunlardan.
Dur bakay büyük ana, dur bakay, dur dur.
Bıktım kızım, bıktım. Beni de unuttular gavruklar. Ne olacak şimdi kızım?
Telaş etme.
Evim ocağım yandı.
Telaş etme büyük ana.
Oh.
Seni almaya gelirler onlar, unutmamışlardı. Gelirler geri.
Oh.
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.